Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Bugün dört Ekim iki bin yirmi bir Pazartesi. Memduh Bayraktaroğlu dede hepinize güzel bir hafta diler. Bugün çok büyük ihtimalle çok büyük bir müjde ile başlayacağız güne. Saat on itibariyle. Sevgili Sabahattin dediği gibi an itibariyle. Ama biz an itibariyle değil, on itibariyle yepyeni ve çok güzel bir güne başlayacağız. Ya dede nereden çıkardın? Hayrola, Erdoğan ve hükümeti ve arkadaşları sekreteryası doğru güzel bir şeyler mi yaptı diye sorabilirsiniz. Söyleyeceğim. Evet. Enflasyon açıklanacak bugün, enflasyon. Ve hep beraber göreceğiz ki bütün doğal gaz zamlarına, petrol zamlarına, elektrik zamlarına ve bilumum zamlara rağmen enflasyon düştü. George Orwell bin dokuz yüz seksen dört romanı okuyanlarınız hatırlayacaksınız değil mi? bin dokuz yüz seksen dört romanında George Orwell'ın o faşist idare büyük abi tarihteki bütün olayları silmiş, yerine terslerini yazmıştı. Güzel kelimesi bizim anladığımız manada güzelken artık yeni o devlette çirkin olarak anlaşılıyordu. Ucuz olan şey pahalı, pahalı olan şey ucuz demek idi. Yani kelimelerin anlamları tamamen ters çevrilmişti. Türkiye'de de enflasyona sebep olan zamlar enflasyonun düşüş sebebi olarak açıklanıyor. Çok büyük ihtimalle bugün TÜİK böyle bir şey yapacak. Yanılabilir miyim? Yani inşallah yanılırım. Neden yanılırım? E artık TÜİK devletin bir kurumu olduğunu, TÜİK'in başkanı ve çalışanları devlet, daha doğrusu millet adına çalıştıklarını, milletin vergilerinden aldıkları maaşlarla geçindiklerini kabul etmeliler. Sadakat bu kadar kolay satılmamalı. Sadakat bu kadar kolay satın alınmamalı. Sadakat eğer gerçekten satın alınacaksa millet adına satın alınmalı. Ülke adına satın alınmalı. Devlet adına bile satın alınmamalı. Çünkü artık biliyoruz, gördük, yaşayarak öğrendik ki A K P zihniyetinde devlet demek yürütme demek, yani hükümet demek. O halde artık devletim var olsun demenin yerini milletim var olsun demek almalı. Zaten çok da geç kaldık ayrıca. Evet canlarım, sözün özü bugün enflasyon oranımızdaki düşüş müjdesiyle güne başlayacağız. <laughs> İnanmayacak mısınız? Yani enflasyon düştü diyecek devletin koskoca TÜİK'i. Siz TÜ mü diyeceksiniz? Yani inanmadım mı diyeceksiniz? Size bir başka garabetten söz edeyim bu arada o halde. Türkiye'de Erdoğan sayesinde zengin olmuş. Tabii ki Erdoğan sayesinde zengin olanların yasal yoldan <laughs> zengin olmaları, vicdani e, yoldan zengin olmaları ne kadar mümkün bilmiyorum. Olabilir, mümkün de olabilir. Belki öyleleri de vardır. Türkiye'de ama A K P döneminde zengin olanlar enflasyonun düşmediğini, aksine acayip yükseldiğini bilecekler ve bu sayede çok daha fazla para kazanacakları için Erdoğan hükümetine destek olmaya devam edecekler. Hiç ondan kuşkunuz olmasın. E peki garip kuraba, cahil cühela ne yapacak? Onlar Hayrettin Karaman isimli o Recep Tayyip Erdoğan bağımlısı profesöre bakacaklar. Ne diyor hoca? Hoca ne diyorsa ona inanacaklar. Hoca diyor ki onlara, aman ha, doğru bile olsa gerçekleri söylemeyin. İktidarımız devam etsin. Vallahi bu iktidar gider başkaları gelirse başınızdan başörtülerini bile çeker alırlar. Camilere namaz kılmaya bile gidemezsiniz demeye getir gelen laflar ediyorlar. Başka? Ay fakirsiniz. Allahü Teala öyle emrettiği için fakirsiniz deyip o insanları fakirliklerinin suçunu yüce yaratana atıyorlar. Ve bütün bunları din ahlakı üzerinden yapıyorlar. Ya ne kadar acı değil mi? Ne kadar yürek yakıcı. Bir ülke düşünün, sadece ve sadece bir iktidar tarafından zengin edilmiş olanlarla bir iktidar tarafından fakirsin sen fakir kal denilerek yoksulluk bataklığının ta dibine batanların oylarıyla iktidarda kalabiliyor. Vallahi böyle oluyor. İlkel, ilkel. Garip, garip. Acayip, acayip. Ama bu halk, bu halk çok daha acayip. E anlatmaya çalışıyoruz biz bunları. Sonra da biliyorsunuz ben halka hakaret etme suçundan, suçundan evet halka hakaret etmişim ben. Ne demişim? Sefil halk demişim. Yahut Türkçe, Türkçe dil, bir, e, Türkçe sözlükte bile sefil için fakir diye, fukara diye yazıyor. <laughs> Bir ülke düşünün, ülkenin savcısı. Ülkenin savcısı, savcı, savcı, savcı.
Sefil diyen bir YouTuber'a, gazeteciye, düşünüre ne derseniz deyin, halka hakaret ettin sen diyerek mahkemeye başvuruyor. Bir hakim düşünün, hakim, hakim, yargıç, yargıç düşünün. Türkçe sözlüğe bile bakmadan sefil kelimesinden hakaret çıkarıyor ve yine o kişi, yani bendeniz hakkında ceza davası açıyor. Bu hakimlerin ve savcıların isimlerini vermiyorum, vermeyeceğim. Ama şimdilik vermeyeceğim. Kazansam da vermeyeceğim, kaybetsem de vermeyeceğim. Ne zamana kadar? Bağımsız yargı kuruluncaya kadar. Ondan sonra bu hakimlerin, bu vergi müfettişlerinin, bu savcıların ipliğini pazara çıkarmazsam benim adımı Eşek Memduh olarak koyun. Evet, Eşek Memduh deyin ama haklıysam elbette. Eğer ben gerçekten kanuna aykırı bir işlem yapmışsam, gerçekten vergi kaçırmışsam, her türlü vergi cezasına da razıyım, her türlü cezaya da razıyım. Ama gerçekten, ya arkadaş be, fakirliği bütün dünya tarafından bilinen bir halka sefil demek, sefil demek yani fakirsin demek, suç ise o suçu kabul ediyor. Evet canlarım. Şimdi kısaca yine söyleyeceğim, bazı sevgili dostlarımız, arkadaşlarımız zannediyorum tabii ki bütün videolarımı en azından sonuna kadar dinleyecek değiller. Böyle bir şeyi de zaten hiç beklemiyorum. Ama buna rağmen, bakınız buna rağmen her videosu ortalama on dört dakika izlenen, on dört dakika büyük rakamdır ha. Evet öyle ya, yüz bin kişi gelir, kimisi bakar gider, kimisi sonuna kadar izler. O nedenle ortalama yirmi yirmi iki dakika, ortalama yirmi yirmi iki dakikalık videoların on dört dakika ortalama izlenmesi çok büyük bir olay. Neyse, bu kendimle övündüm bu kadar. Aslında kendimle övünmedim, sizlere teşekkür etmek için söyledim burasını. Canlarım, bazı arkadaşlarımız tabii haliyle duymamış olabiliyorlar. Ben ihracat rakamları her açıklandığında neredeyse iki fıkradan birini mutlaka anlatırım. Bunlardan bir tanesi Temel'in İstanbul'da işlediği bir cinayeti anlatması istendiğinde bir türlü İstanbul'a gelmek istemeyişidir. Hadi kısaca anlatayım. Evet, İstanbul'a gelmiş Temel bir cinayet işlemiş ve hakim karşısına çıkarılmış. Hakim demiş ki olayı anlat. Temel başlamış, kahvaltıdan başlamış. Hakim demiş ki bırak kardeşim İstanbul'a gel. Kahvaltıdan geçmiş, köydeki kahvaltıdan inmiş Rize'ye. Yahu bırak kardeşim Rize'yi Mize'yi. İstanbul'a gel.
Temel oralı bile değil. Rize'den başlamış Trabzon'a nasıl gittiğini, Trabzon'dan otobüse nasıl bindiğini falan deyince hakim kızmış. İstanbul'a gel lan demiş. Gelayım İstanbul'a da asasın beni daha demiş. <laughs> Şimdi bizim ekonomimizi yönetenler, ekonomimizle ilgili bilgi verenler canlarım benim bir türlü İstanbul'a gelmiyorlar. Yaptıkları şu. Diyorlar ki ihracatımız iki yüz milyar doları aşacak. Mesela geçen ay yirmi milyar doları aşmış aylık ihracatımız. Ya peki ithalatınız ne diye soruyoruz? Cevap yok abi. Cevap yok. Hani katıra sormuşlar. Baban kim? Eşek demeye utanmış. At dayım olur demiş. <laughs> Öyle ya. Katır dişi atla, dişi beygirle diyelim ona. Dişi beygirle. Biz beygir deriz ona. Erkek eşek çiftleşmesinden doğar. O nedenle babası eşek olduğu için de haliyle babam eşektir diyemez. Ya böyle bir zihniyet yönetiyor ülkeyi ya. Bilanço ile ilgili de rezerv diyorsun, döviz rezervin yüz yirmi iki milyar dolar diyor. Peki yükümlülüğün? Yükümlülüğü karıştırma diyor. Hani yine anlattığım o diğer fıkralardan bir tanesi. Kadın kocasıyla oturmuş pencere kenarında Ramazan topunun patlamasını bekliyorlar. Adam demiş hadi top patlayıncaya kadar seninle şöyle eskilerden bahsedelim. E bahsedelim mi hanım demiş adam da. Hani demiş sen evlendiğimiz gece kız çıkmamıştın, bakire çıkmamıştın. Kadın kızmış. Aman adam demiş eskiye gidelim dediysem o kadar da eskiye demedik. Bizimkiler aynen bu fıkralarımdaki gibidir benim. İhracat bir arttı bir arttı. Kardeş ithalat ne alemde ithalat. Eğer bu sene Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ihracatı imkansız ya iki yüz milyar doları bulacaksa ithalat da iki yüz kırk milyar dolar olacak. Ya bunun neyiyle övünüyorsunuz siz yahu? Bu ne demek canlarım biliyorsunuz Nasrettin Hoca'nın on kuruşa aldığı yumurtayı beş kuruşa satması gibi bir şey. Ya böyle bir garabet, böyle bir saçmalık olabilir mi canlarım ya? Efendim ihracatta rekor kırdık. İyi tamam rekor kırdın. yüz tane yumurtayı yüz liraya satmıştın geçen sene. Bu sene yüz yirmi yumurtayı yüz bir liraya sattın. Yahu kardeşim yumurta fiyatını düşürdün. yirmi kuruş birden, yani yüzde yirmi indirdin fiyatlarını, yumurta fiyatlarını. Buna karşılık sadece bir lira fazla para elde ettin. Ya böyle bir övünmem vesilesi olabilir mi? Ama canlarım bunlar da oluyor. Bakın bugün enflasyon açıklanacak. Neden önemli tabii? Elbette ki bir, döviz kurları ile ilgili, iki, reel faizle ilgili, gerçek faiz. Gerçek faizi anlatmama gerek yok. Enflasyon yüzde onsa eğer bankalar yüzde on iki faiz veriyorlarsa, piyasadaki faiz yüzde on iki ise para sahipleri yüzde iki fazla gelir elde ediyorlar demektir yılda. Nereden fazla? Enflasyondan fazla gelir elde ediyorlardır demektir.
Şu son yapılan faiz indirimi emrivakiyle olduğu için karşıyım. Ben düşük faize karşı değilim. Düşük faize karşı olabilecek bir kişiyi de düşünemiyorum. Biliyorsunuz benim kafam piyasa ekonomisi. Ben böyleyim canlarım benim. Ben en az eşitsizliğin sağlandığı bir özgür piyasadan yanayım. O nedenle de otuz yıldır yaklaşık, en az otuz yıldır yaklaşık özelleştirmelere değil, devletin yaptığı özelleştirme modellerine karşıyım. Bilhassa son yirmi yıldır A K P iktidarının yaptığı özelleştirme modellerine karşıyım ben. Ben Boğaziçi köprülerine, alt geçitlere, üst geçitlere karşı değilim. Hatta o modele de karşı değilim. Ben bir liberal ekonomist olarak gelir garantisine karşıyım. Piyasa ekonomisi dediğiniz ekonominin iki ismi vardır. Bir risk ekonomisi, ötekisi rekabet ekonomisi. Bu köprülerin, bu yeraltı, yerüstü geçitlerin, otobanların rakibi ne? Var mı rakipleri? Yok. Monopol. Tekel. Ve fiyatlarını devlet belirliyor. Devlet müteahhide acayip para veriyor. Fakat halk ucuza geçsin diye sözde fiyatı düşük tutuyor. Sonra da hem yolcu garantisi veriyor, hem fiyat garantisi veriyor. Ve o parayı, aradaki farkı ki bu sene için toplam bütün hepsiyle ilgili otuz dört milyar lira ödeneceği söyleniyor. O otuz dört milyar lirayı da o köprülerden geçmeyen yurttaşların cebinden alıyor. Evet, geçenler zaten ödüyor. Ama asıl cezayı ödeyenler o köprülerden, o yatırımlardan, o harcamalardan istifade edemeyen zavallı milyonlarca, milyonlarca, milyonlarca yurttaş canlarım. İstatistik yapılsa aynı plakalı arabalar, aynı plakalı araba. Bakın tekrar aynı plakalı araba acaba o köprülerden, alt geçit, üst geçitlerden ne kadar geçiyor? Çıkarın geçenleri reelde toplasanız üç milyonu geçmez. beş milyon, peki beş milyon. Ya yüz kişi de on kişi geçse sekiz kişi yapar. sekiz milyon yapar. Yani yüz kişiden beşi belki ancak geçiyor o köprülerden, alt geçitlerden, üst geçitlerden ama biz bunları anlatamıyoruz canlarım. Bakınız, eksi faiz hayır dediğim bir şey değil. Aksine stagflasyon dönemlerinde, yani piyasaların durduğu, satışın durduğu dönemlerde eksi faiz benim tavsiye ettiğim bir şeydir ama bu tavsiyem emir komutayla olmaz. Onu piyasa kendi kendine yapar. Eğer piyasa eksi faizi kabul etmiyor ise yapacak bir şey yoktur. Faizler elbette enflasyonun üzerinde kalacaktır. Ya da devlet başka çözüm modelleri bulacaktır. Canlarım, peki bütün bunların müsebbibi bu enflasyonun değilse bile aslında, tabii temel sebep kur artışları da olabilir. Bu kur artışlarının, bu dövize yatırımların sebebi ne? Çılgın para, serseri para. Piyasada acayip serseri para var ve bunlar toplasanız iki milyon kişide, en çok iki milyon kişide bu paralar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler bu iki milyon kişinin parasını koruyabilmek için dövize yatırım yapmalarına imkan veriyor. Hatta onları tahrik ve teşvik ediyor. Oysa de, halkın bu iki milyon kişi elindeki parayı yatırıma dönüştürebilse, yani hisse senetleri alabilse, yani tüketimde harcayıp üreticinin, sanayicinin gelirini artırırsa çok daha iyi olmaz mı? Tabii iyi olur. Ama onu oraya yönlendirecek olan güven verici bir iktidar, güven verici bir hükümettir. Türkiye'nin sorunu güvenilmez bir iktidara sahip olmasıdır. İktidara güvenilmediği için Türkiye bu iktisadi acıları çekiyor canlarım benim. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın güzeller.